Yeşil bana veriyor. Yol benim.
Yolun yarısını geçtim ben ya.
Ya ne geçti, kamera var bak senin.
Motorcu olaylarının yeni bölümünü kaçırmamak için abone olabilirsiniz.
Abi beni niye emniyet şeridine atıyorsun? Niye beni sıkıştırıyorsun kenara? Abi üstüme üstüme geldin, arka teker dibimdeydi.
Sağa gidiyorum, sola gidiyorum.
Ben sadece şeridimde gidiyorum, kurban olduğum ya.
Şöyle şöyle giden sensin.
Abi şöyle şöyle yapma nedenim şeridimden çıktığım anlamına gelmiyor. Bu şerit hem motorcuların hem otobüsçülerin, herkesin.
Ya ne olursa olsun.
Tamam.
Çek, emniyet şeridinden ne olacak sanki?
Emniyet şeridinden gidemem. Taş var, kayış var, ot var, ok var.
Nerede var?
Her yerde. Ne diyorsun sen be? Sen ne diyorsun be? Bak benim başım bela. Abi üstüme nasıl sürüyor görmüyor musun ya?
Sen
Üstüme sürüyor ya, üstüme.
Kırdın lan.
Kırmadım lan, yolunda gidiyorum. Ne kır? Nerede polis? Burada. Kusura bakmayın, beni öldürüyordu da beyefendi.
Kameran açık mı?
Kameram açık.
Tamam, ne oldu? Hayır.
Abi bu arkadaş emniyet şeridinden gitmem gerektiğini söyleyerek yokuşta beni sıkıştırdı. Arka tekeri burnumda hissettim birincisi. Işıklarda uyardım, dedim ki abi dedim Ben emniyet şeridinde gitmek zorunda değilim.
O tarafa geç.
Ben şeridimde gidiyorum dedim. Şurada da ben onu uyardım diye sinirleniyor böyle. Bir de var ya şu aynayı burnuna vuracaktı bana resmen.
Ceyhun abi sakin ol.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Emniyet şeridinden mi gider? Üstüme sürüyor ya. Öldürecek beni ya. Üstüme sürdün mü sürmedin mi? Burada kayıtta.
Tamam göster beyefendi.
Göstereyim hadi.
Tamam bak.
Koyayım. Yapacağım bir şey yok ki. Oğlum! Dayı aynaya bakacaksın, aynaya.
Ya ne yapıyorsun dayı? Niye giriyorsun dayı? Dayı! Şş, alo! Abi milleti götür niye giriyorsun? Milleti niye giriyorsun? Ben sürmeyi bilmesem kaza yaparım ha. Salak ya.
Şimdi suç benimdi. Şimdi suç benimdi. E tamam, ben görürsen dur o zaman. Ben geri gelmemişim ki.
Kar topu fırlattım abi, kar. Abi burada bekliyoruz diye. Duymuyorsun ki. Abi kar topu kar. Geç gitmiyorsun ki. Abi kar topu ya. Abi tamam, cam kırsam parasını veririm de ben gideyim artık.
Uzunu. Maksatın ne bilmiyorum. Bak milletin başına bela olur.
Ne oldu abi?
Bak şimdi polis arkadaşlarımın yanına gidiyorum.
Evet.
Plakanı alırım, motorumu bağlatırım.
Şöyle plakamı al abi.
Öyle frene falan bak.
Yok yok, plakamı al. Bugün bağlat ama ne olur. Çek.
Tamam. Milletin başına bela olur. Öne geç, ben seni bağ.
Ama bağlatmazsan üzülürüm tabii.
Öne geç. Öne geç.
Ah ya.
Bir şey yok, bir şey yok.
Yok, adamın önüne kırdı ya.
Dostum sen iyi misin ya?
İyiyim kanka.
Kanka ben arkadan gördüm sizi, sen bayağı bildiğin uçuyordun.
Oradan kırmızı, bimin oradan yeşil ışık yanıyordu.
Bana arkada.
Ya kamera kayıtta, arkanda bak kamera var.
Hala üzerine mi kırdım diyor ya.
Sen benim önüme kıramazsın.
Ya şunu senin önüne kırmadım zaten, arkadaşının önüne kırdım.
Ben buraya yanaştım. Tamam.
Ben. 16 yıldır motor. Sen çok zekisin. Sabaha kadar tartıştım da ben.
Ya senin... Bak bir de durmuyor ya. Çocuğu ya. Çek lan! Dur lan! Ne yapıyorsun? Niye durmuyorsun?
Sinyal verdim geçeyim.
Lan ne sinyali, yeşil bana yanıyor. Yol benim.
Yolun yarısını geçtim ben ya.
Ya ne geçti, kamera var bak senin.
Doğru konuş.
Lan ne yarıya kadar dönmemişti bile, dönmedi.
Tamam olur öyle.
Ya abi olur, durmuyor bir de ya.
Anladım.
Düşüyordum ya. Yağmurla nerede duracağım ben?
Ben de motorcuyum, sen yol...
Ya.
Yok sen...
Ne oluyor lan sen?
Kardeşim ya.
Ya.
Bak ben de motorcuyum.
Bu kimin? Abi öndeki araba kimin?
Abi bekle diyorum bir dakikada şoförü yok.
Daha yolun ortasında bırakmış. Bekleyeyim de ne? Az geri al, ben buradan kaçayım. Adam ambulans yolu burası, ambulans. İşletme yolu değil, ambulans geçiyor bu yoldan.
Hemşerim, git işine bak da.
Lan amına ben işimdeyim zaten.
Tamam işine bak.
Bak öyle artistlik yaparak konuşma, işine bak.
Tamam bana bir bakar mısın? Niye uzatıyoruz ki? Trafikteyiz, birbirinizi tanımıyorsunuz. Niye uzatıyorsunuz?
Ambulans.
Tamam git.
Tamam mı? Adam göre bırakamaz onu.
Tamam.
Lan ne keyfi lan, ambulans yolu diyorum.
Boş ver ya. Tamam gider misin? Tamam.
Ambulans yolu burası.
Tamam git, yolcu indirdik gideceğiz.
Tamam çek o zaman da geçelim.
Tamam gel geç.
Niye oradan geçeyim ben?
Sen.
Ya hadi beni al.
Allah'ım ya.
Keyfine göre babanın yolu değil burası.
Ne?
Babanın yolu değil burası.
Babamın yolu değil. Valiz indirdim.
Hadi daha.
Benim hakkım var valiz Allah Allah.
Daha alsana hadi. Alsana. Lan alsana.
Motorcu olaylarının yeni bölümünü kaçırmamak için abone olabilirsiniz.